Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümünde birlikteyiz.
Merhaba arkadaşlar, New Day New Game Channel'a hoş geldiniz.
Daha çok savaşmaya yönelik modlar var bu mod paketinde. Teknik modlar da var ama. Oğlum bak bana vurma, bana vurma. Herkese vur, bana vurma. Deli oluyorum vurmamasına ya.
Geliyorum.
Ah! Ya oğlum seni getireceğim diye öldüm ya.
Wow, wow. Böyle duygu birikimi patlaması yaşıyorum şu anda. YouTube'a ilk başladığım zaman Minecraft videoları çekiyordum. Belki beni tanımıyordunuz o zaman, şu anki izleyenlerin çoğuna söylüyorum. Ama ilk başladığımda YouTube'da bir sürü Minecraft videom vardı. Çeşit çeşit ve o zamanlar daha kaç, 14 yaşında falandım. Evet, YouTube maceram, sektöre girişim. Yalnız sektöre girişim Minecraft'la başlamıştı ve ben de dedim ki bir anda neden eskiyi yad etmek için bir Minecraft videosu çekmeyeyim? Habire yorumlarda geliyordu ki girişlerde kafa at, Minecraft videosu çek. Eski Enes'i istiyoruz, girişlerde kafa at. Ve ben de dedim ki alın size eski Enes, has Enes, Minecraft'ta oynayan çocuk Enes. Umarım sizi mutlu etmişimdir. Eskiden yapardık ya. Bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videonun 500.000 like olmasını istiyorum. Tabi eskiden 500.000 like isteyecek götümüz yoktu ama şu an isteyebiliyoruz.
Money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling.
Evet, Minecraft'ın yeni bölümü için bu video 500.000 like ulaşırsa yeni bölüm gelecek. Yani muhtemelen ulaşmayacak. Öylesine bir nostalji olsun diye çekiyoruz bu bölümü. 500.000 like yapmayın ha. Vallahi seri haline gelir. Her 500.000 like'da yeni bir Minecraft bölümü. Böyle bir şey olamaz. Bilmiyorum. Size bırakıyorum. Neyse o zaman gelin yeni oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar like atarsanız ben çok mutlu oluyorum. Bunlar klasik eski YouTuber sözleri. Yükleniyor. Oo, yüklenme ekranı falan değişmiş bak. Farklı farklı şeyler yapmışlar. Evet, çılgın Şahin çocuk Minecraft'ta eski videolarına geri dönüyor. Enes Batur 6,5 yıl öncesine geri dönüyor ve oyunumuz başladı. Vay vay! Bu gerçekten Minecraft mı lan? Bayağıdır oynamıyorum. En az oynayalı 4 yıl olmuştur. Şu duygusallığa bak. Arka fondan gelen müziğe bak. Gözlerimden bak, gözlerimin parıltısına bak. Gözlerimden duygusallık akıyor. Vay be, her şeyi özlemişim bu oyundaki. Oh, minik tavşan bak, oyuna tavşan eklemişler. Benim zamanımda yoktu bu tavşanlar. Lan buraya gel kepçük. İnek kardeşim, inek kardeşim. Yumruk atmamalıydım, doğru, kafasına yumruk atmamalıydım. Yumruk atınca kaçıyorlar çünkü. Selam beyler, selam beyler. Hepinizi tek tek çok özlemişim gerçekten. Yani burada olduğum için o kadar mutluyum ki anlayamazsınız. Sanki yıl 2012 veya 2013 veya 2014. Evet, ben bayağı bir yıl Minecraft çektim. Evet, bilmiyor olabilirsiniz. Oo, atlar! Kardeşim atlar, hiç atım olmamıştı Minecraft'ta. Oo, ata bindim. Ata bindim, biraz saldırgan galiba. Sakin ol oğlum. Şşt, sakin ol. Ananı attı beni attan. Kardeşim anlaşabiliriz. Biz bir ekip olabiliriz. Bu Minecraft serüveninde 500.000 like'lık bir ekip olabiliriz.
Money, the pressure be calling.
Left on my blessings, I feel like I'm falling.
Dön. Yüzüme bak. Gözüme bak. Gözümün içine bak. Bindim. Atıyor bak şerefsiz. Gel lan buraya. Hadi lan. Ya alana kadar durmak yok. Aha aldım. Vallahi aldım. Atım oldu. Bu kadar kolay mıydı lan at sahibi olmak? Ama süremiyorum. Çünkü eğer yok. Burada bekle. Burada bekle, tamam mı? Kaybolma. Senin adını Excalibur koyuyorum. Evet, atımın adı Excalibur. Seni seviyorum. Burada kal. Seni bulacağım tekrardan. Şu anda daha oyuna yeni başladık. Evet, kendimizi toplamamız lazım. 2 saattir salak salak dolanıyoruz etrafta. O ne lan? Kule var orada. <laughs> Kuleye gidelim. Çakıl lan inek. Kulede kim var acaba? Boyuna kule mi eklemişler? Ah! Selam kardeşim. Ben barış için geldim. Bana ok çekme. Ana senin. Aa! Aa! Yabancı bana saldırdı. Oğlum size bela olacağım. La oğlum ben sana ne yaptım? Beni deli etme lan. Allah yumruk atarak öldürürüm seni, bir kaşık suda boğarım. Gel lan. Gel. 2 dakika durmadık, aksiyona giriştik. Seni yumruk atarak öldürürüm lan. Ah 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 ah. Oğlum ölsene lan. Öleceğim vallahi öleceğim. Kaç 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 kaç. Ananı. Kim öldürmüş beni? Pillager. Bu büyük bir rezillik. Çünkü biz eski Minecraftçıyız. Bir Minecraftçı ilk olarak Minecraft'a başladığında odun toplamaya başlar. Şu oyuna niye yer çekimi eklemiyorlar? Odunu dipten kırıyorum, hala üstte odun var. Bak size o kadar net söylüyorum ki, o kadar sen git doğada, karda, kışta hayatta kal. Yarış arabalarıyla yarış. Şu video var ya bak, şu video en az 10 milyon izlenecek. 10 milyon attım da 500 bin like alacak. Ve bela olacaksınız Minecraft oynatarak bana, biliyorum. Şimdi ilk olarak crafting table'ımızı açıyoruz. Bu ben, bu kızım. Buraya koyuyoruz bunları. Bunlardan odun yapıyoruz. Evet, 24 tane odunum oldu. Güzel güzel. Nasıl yapıyorduk? Benim şeye ihtiyacım var. Çubuk. Evet, çubuğumu al. Bir de crafting table'a ihtiyacımız var. Bu bizim bir şeyleri yaratmamızı sağlıyor. Evet, yaratıyoruz. Şimdi ben bunlardan biraz araç gereç yapmam gerekiyor. Bir tane balta yapalım. Tamam, gel bakalım. Bir tane kılıç yapalım. Gel bakalım. Bir tane kazma yapalım. Kutsal üçlüyü yaptık. Kılıç, kazma, bir de balta. Neresi kutsal bilmiyorum ama bu üçlüyü yapmanız lazım oyuna ilk başladığınızda. Ben atların efendisiyim. Hepiniz adam olacaksınız. Vallahi çocuğuna saldırırım senin. Şaka yaptım lan, çok tatlı, yapmam öyle bir şey. Geber lan. Tabi bizim yemeğe ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, bu Minecraft vahşi bir oyun. Geçmişte haberlerde de gösterildi biliyorsunuz. Vahşi bir oyun olduğu için aç kalmamamız için inek kesmemiz gerekiyor. İneklerin fatihi oldum. Şimdi yemeğimiz olduğuna göre bizim biraz taş toplamamız gerekiyor. Bu oyunun olayı madencilik. Madeni iyi yapacaksın. Madenin hakkını vereceksin. Kaytarmak yok, adam gibi. Başlıyorum mesela şuradan. Birinci taş geldi. İkinci taş geldi. O taş kırdım. Enes Batur Stone çağına girdi diyor. Oğlum bu oyun niye İngilizce lan?
Salak salak oynuyoruz bu oyunu. Aa bak oyuna kendi kendine zıplama eklemişler. Bak bak ben tuşlara basmıyorum, kendi kendine zıplıyor. Vay be, muhteşem bir oyun olmuşsun sen Minecraft. Şimdi bir tane fırın yapalım. Evet, fırınımız gelsin. Sonra bir tane de taş kazma yapalım. Taş çağına geçtik sonuçta değil mi? Çok hızlıyız. Şuraya bir fırın yapalım. Okey, etlerimizi pişirelim. İşte budur be. İlk çağıma atladım şu anda. Durun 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 beyler beyler beyler. Ne olduğunun farkındasınız değil mi? Şu an ne olduğunun farkındasınız değil mi? Güneş mi? Canavarlar çıkmaya başladı. Aha vallahi geliyor bak, bir anda geldi. Ağzına sıçtım küçük zombisi. Git lan git küçük pigme. Allah Allah yanıyor bir de. Lan yanan zombi niye bana saldırıyorsun? Hadi de git, küçücük boyu var. Manyak çocuk. Şu an bayağı tehlike altına girdik. Hemen hemen ev yapmalıyız hemen. Canavarlar gelmeye başladı, vallahi geliyor. Lan bu zombilere ne olmuş? O eskiden bunlar böyle değildi. Git lan. Ya git lan. Hoştu lan. Oğlum burası benim evim. Ev değil aslında. Hemen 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 hemen. Kapat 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 kapat. Evet, yarım yamalak muhteşem bir ev oldu ama kötü canavarlardan uzakta güvenli bir yerdeyiz şu anda. Hiç sıkıntı değil. Evet, işte evimi yaptım seni küçük yeşil creeper. Bana yaklaşamazsın. Bana yaklaşamazsın. Ananı babanı. Aa! Hadi gelsenize. Ne oldu lan veletler? Evime giremiyorsunuz değil mi? İşte böyle kalırsınız. Evimin anca uzağından ok atarsın seni şerefsiz. Şu pişirdiğim etleri yiyeyim şöyle köşemde. <laughs> Seni gidi geri zekalı. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Yetişemiyor musun? Vallahi gaza geldim. Şu an var ya testosteron koktu. Pencereleri açın, testosteron koktu. Ne oldu lan? Mekanın sahibi geri geldi. Hadi bakalım. Mekanın sahibi geri geldi. Allah geliyor vallahi. Mekanın sahibi benim canım. Mekanın sahibi benim. Adam olacaksın. Duydun mu beni? Ananı. Ay! Adam olacaksın minik creeper. Bana bela olmayacaksın. Keltoş babana koş. Patladı gerizekalı. Kapıda bekliyor bak. Anca beklersin yavru. Herkes ayağını denk alacak. Ben Norm Ender. <laughs> Ha salak seni. Neyse neyse, geceleyin devam etmeyelim. Geceleyin tedirgin, çok riskli yerler buralar. O yüzden içeri girip bekleyelim gecenin geçmesini. Evet, gerçekte de uyuyorum ki oyunda da uyuduğum geçerli olsun diye. Salak salak hareketler. İyi ki bir 500 bin like alacaksın Enes Batur. İyi ki bir like alacaksın ha. Hayır. Etrafımı sardılar. Etrafımı sardılar. Bütün canavarlar, bütün herkes. Örümcekler etrafımı sardılar. Aman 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 aman. Vallahi zombiler, örümcekler gafil gafil geliyorlar. Aman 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 aman. Bir yardım eli uzatılsın bana uzaklardan. Aa geliyorlar vallahi. Gelmeyin lan. Kimsin lan sen? No, sen toş babana koş. Aha yanıyorlar. İşte böyle yanarsınız kafirler sizi. Gerçeğin ateşinden, ışığından kaçamazsınız. Yürü lan babana koş, gel toş. Bak vuruyor bir tane bir de. Gel toş babana koş. Yanın lan. Yan lan. Ben anlamıyorum bu salak oyunda niye zombi var ya? Yani gerçek hayatta zombi yok ki. Geceleyin çıkan zombi mi olur? Benim atım hangisiydi lan?
Keltoş. Evet evet. Riskli, tedirgin bir geceyi daha atlattık sizin sayenizde. Ah demir. Demir bu oyunda çok önemli arkadaşlar. Demir. Her şey demire dayanıyor. Şuralara ışıklandıralım. Belediye. Kömür, kömür, kömür de önemli. Çünkü kömür nedir? Kömür yakıttır. Yakıtımız karşılanıyor böyle Minecraft Belediyesi sayesinde. Muhteşem. Ananı babanı ne oluyor lan? Sen kimsin lan? Aa, ki. Çok karanlık, çok karanlık. Işık yak. Aa! Aa! Şaka yaptım Keltoş. Siz kendi halinize takılın. Ben sizi bozmam. Ben sizden bağımsızım. Oğlum ok atma lan. Ok atma. Adam ol önce. Önce adam ol. Of gerizekalısın. Of atma lan ok. Atma lan atma dedim. Atma. Vallahi can gitti. Hop. Oh. Ölüyorum ya. Ölüyorum gerizekalı ya. Minecraft. Minecraft muhteşem bir oyun. Bebeksi bir oyun. Bebeksi. Birazcık meşale. Selam kardeşim. Kötü niyetimiz yok. Amacımız iyilik. Barış için geldik. Barış anlamı babanın. Ne var lan? Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun? Minecraft Belediyesi. Oh. Evet, evet, evet. Şimdi demir çağına geçiyoruz. Demir çağına geçmek için bunları burada ısıtmamız gerekiyor. Ben de bilmiyormuş gibi anlatıyorum ya size. Siz Minecraft'ı çözmüş, yemiş, bitirmiş insanlarsınız. Hepiniz üniversiteye başladınız Minecraftçılar. <laughs> Oy, suda ne var lan? Nesiniz lan siz? Öyle balık mı olur? Selamun aleyküm kardeş. Seni öldürebilir miyim? O tek attım. Sen de öl lan. Sen kimsin? Suda ne yapıyorsun sen öyle? Ellerimle balık tutuyorum Minecraft'ta. Daha ne istiyorum ki? Çiğ somon. Çiğ somon çıktı. Somon gel buraya. Oo. O uzakta bir yer var. Uzakta bir yerleşke var. Uzakta bir bina var. İnsan yapmış bunu. Oraya gideceğim. O çiçekler ne güzel. Mis gibi, mis gibi, mis gibi. Atıma çiçek getireceğim. Excalibur neredesin? Excalibur hanginiz Excalibur'da hatırlamıyorum ki. Hepiniz birbirinize benziyorsunuz. Sen misin, o mu, o mu? Neyse sonra. Lanet olası yer çekimine meydan okuyan ağaçlar. Sen misin lan? Aha, Excalibur buradaymış. Excalibur bebeğim benim. Nasıl buldum seni? Canım benim. Kaybolma. Buralarda duralım. At sana diyorum, at. At. Tamam bağırmayacağım. Öyle tatlı tatlı bakma. Kırıldı lan. Oh. Dar yollardan, zor yerlerden geçtik geçtik. Şimdi demir çağına geçiyoruz arkadaşlar. Demir çağı önemli bir çağ. Demir çağına şöyle geçiyoruz. Bunları alıyoruz. Şunları şöyle, şunun yarısını şuraya alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bunların hepsini çubuk yapıyoruz. Bunlardan ne yapıyoruz? Bir tane kazma. Yaz bunu. Tamam. Bir tane kılıç. Muhteşem. Bir tane de balta. Evet, bunları yazın. Demir çağına böyle geçiyoruz. Muhteşem üçlüyü gene tamamladık. Salak salak gereksiz şeyleri at böyle. Evet, muhteşem üçlü.
Tamam, muhteşem muhteşem muhteşem. Süper. Şimdi bize ne lazım? Bize bir ev lazım. Hiç evimiz yok. Ev yapmamız lazım ama öncelikle şu ilerideki yere bakmaya gideceğim. Orada bir insan yerleşkesi var çünkü şu ileride var. Oraya gideceğim. Ne var lan orada? Siz ne toplandınız lan siz böyle? Orada bir şeyler var. Orada bir bela var. Oraya gideceğim. Orayı merak ettim çünkü. Belaları severim. Aa tavşan. Çöl tavşanları. Oo zıpla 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 zıpla. Neyse çok zıpladın, öl. Evet, böyle de bir manyağım. <laughs> Ne vardır şimdi burada? Ha ne yaptınız la siz? Ne yaptınız la burada ya? Buraya bu ne diktiniz ki buraya? Bu ne şimdi? Bu ne oluyor? Bunu kırınca bir şey mi oluyor? Ne yapıyor? Kıralım bunu. Oo ananı babanı. Ah içeride adam var. Sen kimsin lan? Adam mısın lan sen? Adam mısın? Değil. Öldü çünkü. Aa bak geri zekalılara bak. Aşağıya kafalarına göre tuzak koymuşlar bak. Aşağı düşüyorsun ya, şu ortadaki şeye basıyorsun patlıyor. Ne ben de geri zekalıyım oraya düşecek kadar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Taktiğimiz var böyle şeyler için. Bir tane taş alıyoruz. Şu taşı buraya atıyoruz. Olmadı. Dur bekle dur. Ben o kadar salak değilim, merak etmeyin arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde aşağı inerim. Adam gibi tuzağıma basmadan geçer giderim. Hop. Hop. He ben de salağım, buna basacağım. He bakalım ne varmış burada. Ne bu? Ananı babanı. Ah! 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 Ama tuzağa basmadım. Tuzağı kırdım. Tuzağı kırınca otomatikman çalışmaması gerekmiyor mu bunun? Çünkü kırdım ben. Kırdım. Tuzağı kırdım. Ağzına sıçtım bunun oyunu. Gerizekalı. Gerizekalı. Mal Enes. Gerizekalı. Gidiyorsun oradaki şeye niye basıyorsun? Tuzak olduğunu kendin söylüyorsun. Gerizekalı. Eşyalarım kaldı şimdi benim orada. Nasıl çıkacağım gideceğim ben şimdi oraya? Bok var. Niyetim kötü değil. Niyetim kötü değil. Niyetim hiç kötü değil. Ok atma bana. Aa indirmen. Hop. Kapat kapat kapıyı kapat. He geri zekalı, bir tane kum koydum gelemiyorsun mal. Evet şimdi alalım eşyalarımızı. Selamun aleyküm. Ananı. Aa burada yaratıklar varmış. Burada yaratıklar varmış. Bir saniye lütfen. Bir saniye lütfen. Tedirgin oldum. Ne yapacağım ben? Öleceğim. Allah'ını seviyorsan vurma. Allah'ını seviyorsan vurma. Ya aa, gerizekalı. Gerizekalı. Evet evet evet, şimdi Minecraft'ta ne zamanı biliyor musunuz? Minecraft'ta ev yapma zamanı. Ben niye böyle konuşuyorum? İyice gerizekalıya bağladım. Evet arkadaşlar, videoyu beğenirseniz çok hoşuma gidiyor benim videoyu beğenmeniz. Videoyu beğenin. Beğendikçe like atın, like attıkça da beğenin tekrardan. Bu döngüye girsin, sonsuzluk olsun. Lütfen yani, lütfen. Olmazsa olmaz. Şu tepeye, şu ortaya bir ev yapacağım şimdi. Bir ev yapacağım var ya, bütün mimarlar kıskanacak. İç mimarlar diyecek ki wow, Enes Batur Cucular diyecek ki wow. Tamam şimdi şöyle başyapıtımızı muhteşem şekilde tasarlayacağım. Muhteşem bir ev olacak çünkü. Muhteşemin üstünde muhteşemlikte bir ev olacak. Şimdi evimizin pencereleri olmalı. Pencerelerinin pencereleri olmalı. Şuraya crafting table'ı koy. Şuraya da fırını koy. Evin adını şey koyacağım ev bittikten sonra. Ne varsa onunla yaptım. Gerçekten elimde ne malzeme varsa evi onunla yapacağım. Ve muhteşem bir sanat eseri olacak tabii ki bu şekilde. Çünkü ne varsa onunla, anlıyor musunuz yani? Ev yokluk görmüş. Ev kendiliğinden bir yokluk yaşamış. Muhteşem muhteşem muhteşem. Bak bitti mesela, yenisini koymuyorum, bunu alıyorum. Kum mu lan bu?
Tabii kum durmaz. Ne gerçekten seni mi almamı istiyorsun? Bu romantik ortamın hepsini sen mi ayarladın ata? Excalibur yerine seni evlat edinmemi istiyorsun biliyorum. O yüzden evin tam ortasına girdin. Ve bu yüzden ben de seni seviyorum. Üstüne bineceğim. Bineceğim. Sakin ol, sen de seveceksin. Oba. Atma beni. Biliyorum beni sevdiğini. Sadece naz yapıyorsun. Yoksa evimin ortasında bu yağmurlu havada girmezdin değil mi? Doğru söylüyorsun. Haklısın o zaman, hadi bakalım. Zorlama beni. Seven dikeniyle sever. Oğlum beni germe lan, at. Atsan atlığını bil. Hayır, zorlayacağım. Ata bak be. Vallahi zorluyor ya. Ana dengesiz misin lan sen? Vallahi şamarı sokarım popona. Oğlum. Oğlum. Vallahi seni etle beslerim lan, beni delirtme bak. Doğanın kanununa aykırı bir şey yaparım. Gel lan gel, adamsın gel. Vallahi delirtti bu at beni. Aha aha aha, aşk yaşanmaya başladı. Aşk yaşanmaya, hadi hadi oğlum. Evet işte böyle yola geleceğini biliyordum. İşte böyle yola geleceğini biliyordum. Adam olacaksın vallahi, ilk şamar atarım sana. Atsan attığını bil lan. Ata bak. Götü kalktı ya. Lan eğer yapmadan zırh yapmayı öğretiyor bu oyunda. Geri zekalı mıdır nedir ya? Eğer istiyorum ben. Eğer yapmak istiyorum. Neyse şu anda nasıl senin üstüne bineceğimi bilmiyorum. IQ'm o kadar çalışmıyor. O yüzden seni buraya kapatıyorum. Senin adını da Karabaş koyuyorum. Karabaş. İyi bir at olacaksın. Evinin sahibi çıkacaksın. Evde ne gerizekalı bir ev oldu. Kusura bakmayın da. Neyse öyle söylemeyelim evimize. Muhteşem. Muhteşem. Çimleri temizle. Muhteşem. Muhteşem oldu. Muhteşem. Oğlum beni yağmurun ortasında çalıştırıyorsun Karabaş. Bir bok yaptığın yok var ya. Beni ayar ediyorsun beni. Çek ayağını götünü, yerleri temizleyip yerleri güzel bir desen yapacağım. Çekil lan. Yer plaj havası versin diye yerleri kumdan yapıyorum. Nasıl fikir? Nasıl fikir Karabaş? Bok gibi. Sen ne anlarsın lan evcilikten sokuk. Vallahi kendi kendime delireceğim bu oyunda. Ben bu Minecraft'ta anlamıyorum ya. Ben mi gerizekalıyım? Şurada yağmur yağıyor, burada yağmıyor. Burada var, burada yok. Burada var, burada yok. Allah'ım ne yapıyorsun? Neyle sınıyorsun bu oyunu? Ben anlamıyorum. Karabaşım ben geldim. Ne yapıyorsun? Lan eve nasıl girdin lan sen eve? Lan nasıl girdin lan eve sen? Karabaşımla beni tehdit mi ediyorsun lan sen? Bize ayar mı yapıyorsun lan sen? Kafanı kırarım lan. Karabaş nasıl sen mi aldın bunu eve? Sen bu zombiyi nasıl eve alırsın bana sormadan?
Sen bu zombiyi nasıl eve alırsın bana sorma.
Arkadaş olalım dedi. Sen arkadaş olalım dedene veriyor musun her Karabaş? Ya salak salaklarla, salak salak tiplerle uğraşıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ana nereden giriyormuş? Burayı açık bırakmışız. Ben de diyorum nereden giriyor lan? Karabaşı suçluyorum, yazık. Gerçekten ciddi ciddi evin ne varsa onunla yap. O yüzden bu evin adı ne varsa o var. Ne varsa o var, evimizde muhteşem şeyler var. Komşu ne yapıyorsun lan salak? Git lan burada salak. Git lan. Git lan, ayar etme lan beni. Senin ananı baban. Ya evi niye kırıyorsun ki? Niye kırıyorsun ki? Kapının önüne put.
Karabaş sakın çıkma oğlum. Evden çıkmak yok Karabaş. Karabaş çıkma.
Enes başka 100 lira var mı?
Niye?
Abi beğenmedim.
Neyini beğenmedi 100 liranın?
Sahte mi acaba diye şey yapıyorum da.
Tövbe yarabbim ya. <laughs> Evet, Enes Batur sahte 100 lira dağıtıyor. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Minecraft oynuyorum burada ve sahte 100 liralar. Lan! Ok atıyor bak bir de arkadan. Ağzına sıçtım, ne vuruyorsun lan? Gel lan. Gel lan. Gel lan.
Ben de 100 lira kontrol direkt aldım.
<laughs> Ya Allah belanı ya. Helal olsun deriz oğlum biz, helal olsun. Sahte veriyorsa helal olsun. Allah umduğunu verir. Ben de Minecraft oynuyorum. Evet, sandığımı da yaptığıma göre fazlalıklarımı buraya koyabilirim. Güzel güzel güzel, muhteşem muhteşem muhteşem. Şimdi şunları at hepsini at, hiç gereksiz, hiç gerek yok bunlara. Bunlar ne, hepsi gereksiz. Birazcık odun al, birazcık toprak al, bir şeylere fırlatırız. Yumurtaya koy, gereklidir o. Bunu da koy gitsin. Tamam. Etlerimiz var. Tamam, şimdi gidelim birazcık maden yapalım ama derinlere inelim. Tam böyle yılan gibi inelim. Bu yağmur niye bitmedi? Allah'ım Allah'ım çıldıracağım. Oo, domuz. Hayır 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 hayır, ben domuz eti yemeyeceğim bu oyunda. Hep bu Amerikan'ın oyunları. Domuz koymuşlar oyuna. Öldürüyorsun, domuz eti düşüyor, sonra domuz eti yiyoruz. Hayır hayır, ben Müslümanım. Minecraft'ta domuz eti yemiyorum. Hayır, bana öyle bakma. Bugün de şanslısın. Yemiyorum seni. Biz inek eti yeriz. Ha, come on. Sen çünkü kötü bir hayvansın. Kötüsün, yaklaşma. Maden maden maden. Madene inelim, madene inelim. Hadi bakalım, hadi bakalım neler var bu acaba? Bu madende ne var acaba? Madenler tehlikelidir ama güzel şeyler verirler. Hayatına güzel değerler katarlar. Ne gibi mesela? Boş ver, sorgulama orayı. Gidiyor mu bu maden daha? Nereye gidiyoruz? Şerefsiz bir anda geldin, oradan uzaktan çalışıyorum burada. Patla. Ben anlamıyorum ya. Bir hayatımda arıları anlamıyorum. Böyle arılar hani sokunca ölüyor ya. Bir de bu salak creeper'ları anlamıyorum. Geri zekalı, ölüyorsun. Niye patlıyorsun ki? Mal. Mal. Mal değil mi arkadaşlar? Siz de söyleyin. He, yok mu burada onun arkadaşı? Kankası, biraderi falan. Öldü mesela. Ne oldu mesela? Kimse hatırlamayacak onu. Haklıysam yorumlara haklısın kral yaz. Evet, tamamdır, devam. Selamun aleyküm. Nereye gidiyor ki bu? Oo, derin bir maden bulduk galiba. Oo, bayağı gidiyor, bayağı gidiyor. İlerle lan. Sen arı mısın hayvan? Aa, uç, oha. Geri zekalı, öldün işte. Öldün, hatırlamıyoruz. Adını bile bilmiyoruz senin. Belki büyüyecektin, adam olacaktın. Geri zekalı. Ben öğreteceğim. Bir gün öğreteceğim bu creeper'lara. Topla madenleri. Demir çok değerlidir. Demirler kadar önemli bir şey yok bu oyunda. Keşke Karabaş'ta olsaydı da bu demirleri görseydi. Acaba şu an ne hayal ediyordur Karabaş evin ortasında?
Bak gene bak ayağını görüyorum bak oradan. Geri zekalı ayağını görüyoruz. Niye oraya pustun ki şu anda mesela? Ayağını görmediğimizi sanıyor. Salak. Ha şimdi gidiyor bak. Anladı gitti, üzüldü gitti. Vallahi üzüldü gitti salak ya bak. Bu akıllı bir creeper'mış. Üzüldü gitti. Aferin sana mal. Seni her zaman hatırlayacağız üzülen creeper. Gerçekten acaba niye üzüldün? Seni üzdüğüm için özür dilerim. Bir gün seni görürsem tekrardan üzülen creeper. Seni görüp özür dileyeceğim. Ama onu tekrar bulabileceğimizi sanmıyorum. Sadece ayaklarını gördüm. Amansız aşkımız başladı şu anda onunla birlikte. Çekip gitmiş. Nereye gitmiş? Amansız Creeper. Nereye gittin be? Üzgün Creeper. Üzgün. Üzdüm onu. Utandırdım. Bulacağım oğlum bir gün seni. Bu Minecraft'ta mod yükleyelim ya. Lan sanki seri yapacakmış gibi konuşuyorum. Hayır hayır hayır, hayır. Gerizekalı gerizekalı konuşma. 500 bin like gelmeyecek, imkansız. Gelmesin ha, atmayın like. Bu ne lan? Şuraya yıkınca bir şey olacak galiba. Oo yıkıldı. Selam beyler. Oğlum beni burada öldüremezsiniz lan. Neyse bu bölümü burada bitirelim o zaman. Yani madende kayboldum. Çıkış yolu nerede bilmiyorum ama çözeriz. Beğendiyseniz Minecraft'ta aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan. Gerçekten neler oluyor ben bu hayatta ben anlamıyorum. Daha geçen gün neler yapıyorduk, ne videolar çekiyorduk. Of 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 of. Alın size Minecraft, alın size eski Enes Batur. Yanında çıkan video tıklayın, diğer videolara gidelim, buradan da kanala abone olun. Alın eski Enes Batur geri döndü. Kafa atayım mı bak al. Kafa at, sürekli kafa at. Her videonun yorumuna kafa at. Bir de şeyin yorumları geliyor. Başa geri dön. Eski hayat, eski hayat. Ah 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 neler neler. Ah ah ah. Hadi bay bay.